Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere gitar çalacağız. Abimin hesabındayım. Ben abimin kardeşiyim.
Cinayet günü olarak biz bu davanın üstündeyiz.
Başlıyoruz. 3, 2, 1.
Anlaştık.
Ya böyle yapamazsın ya.
Teşekkür ederim.
Yapma.
Gayet iyi. Hiçbir şey yok.
Sür kaptan gidelim diyardan diyara. Bu sevdanın sonu yok, çaresi yok, derdi çok. Bu sevdanın sonu yok, çaresi yok, derdi çok. Sür kaptan gidelim diyardan diyara. Bu hayatın, bu sevdanın sonu yok, çaresi yok, derdi çok.
Sür kaptan gidelim.
Arkadaşlar, Sür Kaptan'ın yarısını söyleyeceğiz.
25. 25.
3, 2, 1. Sür kaptan gidelim diyardan diyara. Bu sevdanın sonu yok, çaresi yok, derdi çok. Bu sevdanın sonu yok, çaresi yok, derdi çok. Sür kaptan gidelim diyardan diyara. Bu sevdanın sonu yok, çaresi yok, derdi çok. Bu kadar arkadaşlar, Sür Kaptan şarkısı. Şimdi başka şarkıya geçeceğiz.